Yırtıklı çınar yaprağı. Hanım kızlarımızdan e, rica edelim, bilmiyorum. Derin yırtıklı çınar yaprağının resmi var mı ellerinde? Evet varmış.
Bizde kurumuş bir tane var hocam.
Onu gö- onu e, gösterebilirseniz sevinirim.
Ben hemen alıp getireyim onu.
Teşekkür ederim. Evet, derin derin yırtıklı olacak. Sizin elinize çok yakışıyor. <laughs> Benim almama gerek yok. Bir de bunun ördek gibi perde ayağı kapalı böyle olanları var. Onlar değil. Böyle derin yırtıklı olacak. Bu çınar yaprağımız Anatolius türüdür. Orientalis türüdür. Her tür çınar yaprağını kullanamazsınız, onu söyleyeyim. Budur. Bunun iki yaprağını kıracaksınız. Bir bardak suda bir dakika kaynatacaksınız. Hem e, özellikle e, kireçlenmeye karşı bulunmaz bir nimettir. Ama tinnitus'ta da yardımcıdır. Onu söyleyeyim. E, bu arada değerli izleyicimize bu bilgiyi vereyim.
Biz de yapımcımız Ceyda'ya teşekkür ederim hocam. Kafasını kolunu kırıyordu. Bunu ağaçtan toplayayım derken yayından önceki cumartesi günüydü.
Ah canım ya.
Dayandı bugüne kadar. Ona teşekkür ediyoruz biz de.
Evet. Belki değerli izleyicilerimize faydası olur diye bakın. Allah Anadolu'ya öyle nimetler sunmuş ki dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani şu çınar ağacını var ya, Kanadalılar alıp götürdüler Kanada'ya, Amerika'da ekmeye kalktılar. Büyümüyor, bodur kalıyor. Yani onun için neden? Çünkü adaptasyon önemli. Yani toprakla bir şeyin adaptasyonu çok önemli. Çevre şartları burada çok önemli. Yani bizim Anadolu'muzun işte bu bitkilerindeki uzun o iki yüz elli bin yıllık buzul çağını Anadolu toprakları yaşamadığı için e, bu anlamda bizim bitkilerimiz sebze, meyvedir, işte efendim e, tıbbi bitkilerimiz bu anlamda yeri doldurulamaz. Hiçbir dünyanın hiçbir yerindekiyle mukayese edilemez yani. Anadolu bu anlamda çok farklı. Bize Allah'ın bir lütfu yani bu Anadolu toprakları. Anadolu kavimi de yani bu kavim biliyorsunuz böyle e, çok e, şey e, e, ne bileyim işte Anadolu'da birçok e, insanlar yaşıyor. Hepsi Anadolu insanı. Yani bunların e, bunların işte bu şeyleri, bu nimetlerin hikmetini iyi anlamaları, iyi öğrenmeleri lazım.